Eklediğim için oradan da yine takip edebilirsiniz. Yani canlı olarak bağlantı olması gerekmiyor ama canlı bağlantının iyi yanı hani herhangi bir sorunuz olursa rahatlıkla sorabilirsiniz. Bu noktada çekinmenize gerek yoktur. Şimdi arkadaşlar tabii dersimizin matematik ağırlıklı olması nedeniyle biraz daha sistematik, düzenli bir yapı kurmaya çalışıyorum. Her anlatılanı ayrı işte bu şekilde gördüğünüz gibi açıklamasını da koyarak ulaşabileceğiniz şekilde bir yapı izliyoruz. Önce şöyle kısaca bir özetlersek, bugün neden bunları yaptığımız, ne işimize yarayacağı kısmına da değineceğim tabii. İlk olarak elektrik alan kavramını gördük. Burada örneğin çizgisel yük dağılımı için elektrik alanı birçok farklı yöntemle elde edilişini daha önceki videolarda eklemiştim. Bizim için önemli olan özellikle sonsuz, ki bu daha kolaydı. Hani biliyorsunuz bunu Gauss yasasıyla da yapmak mümkün oluyor. Şimdi öncelikle bu iki şeklimiz vardı. Bu iki şekilden başladık. Biri çizgisel yük dağılımı, sonsuz çizgisel yük dağılımı. Bunun elektrik alanını biz iki yöntemle elde ettik. Biri integral çözümüydü. Hatta ilk haftalarda yaptığımız bir şeydi. Daha sonra da Gauss yöntemiyle yaptık. Siz istediğiniz birini kullanabilirsiniz. Ben buraya daha sonraki konulardan olan bir şeyi de ekledim. Dediğim gibi bir düzen içinde olsun diye aynı kalıp olanları hep aynı yere koyuyorum ama normalde şu potansiyelle ilgili olan daha sonraki haftaların bir konusu. Ama dediğim gibi önemli olan bir bütünlük olması için çizgisel yükü hep aynı yere koyuyorum. Siz yeri geldikçe onları teker teker çalışırsınız. Örneğin bakın burada potansiyelden elde edilişi elektrik alanı var. Bugün de doğrudan potansiyelin elde ediliş kısmını göreceğiz. Şimdi sevgili dostlar, çizgisel yükü seçtik ve bir de hemen peşine de çembersel yük. Bakın hemen altındadır zaten. Hangi haftanın görselleri içerisindeler? Direkt bakın birinci haftanın görselleri içerisinde. Hani birinci hafta biz de integralle çözümünü yapmıştık ya. Hepsini o kalıba koydum ki hepsini aynı yerden ulaşabilirsiniz. Normalde bu örneğin dördüncü haftanın bir notu. Şimdi çembersel yükün elektrik alanı, bu hatırlarsanız hatta bir yerde de bir maksimum vermiştim. Niye bu iki şekil bizim için önemli? Çünkü çizgisel yük dağılımından çizginin yanına sonsuz küçük bir kalınlık koyarak elemanlar dizerek işte levhaları elde edebiliyoruz. İki boyutlu şekilleri elde edebiliyoruz. Çemberin de içine halka halka yüzükler gibi iç içe çemberler dizerek daireyi elde edebiliyoruz. Dolayısıyla bu iki şekli iki boyutlu nesneler elde etmek için kullanmıştık. O yüzden bunları böyle ayrıntılı her hesap türünden hesabını yaptım. Daha sonra dairesel yük dağılımı. Dediğim gibi bakın hemen peş peşe bir standart içerisinde geliyor. Çembersel yük dağılımının üzerine bunu kurduk. Ben yine burada da dairesel yük dağılımı sadece bir tanesi yeterli. Örneğin siz diyelim integral çözümü, diyelim daha kolay olan elektrik alandan elde etme çözümü bilseniz yeterli olacaktır. Ama hani ben hepsini bu aşamada oraya yerleştiriyorum. Şimdi sevgili dostlar, daha sonra potansiyel kavramını, hatta canlı bağlantıdaki ilk gördüğümüz ders bu olmuştu. Şimdi onu şöylece bir özetlersek, bir potansiyel enerji vardı. Hemen şurada göstereyim. Burada da dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta vardı. Bir yükün potansiyel enerjisi formülü. Bir sistemin potansiyel enerjisi formülü. Adam derse ki şu dört tane yükü bir araya getirmek için ne kadar iş yapmak lazım ya da bunların potansiyel enerjisi nedir? Kastettiği 1 ile 2, 1 ile 3, 2 ile 3, yani birbirleriyle olan ilişkiler. Ama örneğin buradaki gibi Q0 yükünün potansiyel enerjisi nedir derse Q0 ile Q1, Q0 ile Q2, Q0 ile Q3 şu formülde görüldüğü gibi şeklinde olmalı. Bu formülleri ezberlemenize gerek yok. Her zamanki gibi bunları ben yine sınavda vereceğim ama neyin ne olduğunu da bilmek gerekiyor. Şimdi daha sonra potansiyel kavramına geçtik. Evet. Potansiyel de elektrik alanda Q bölü R kareydi ve vektördü. Potansiyel Q bölü R ve bir skaler. Bunun skaler olmasının avantajlarını kullanacaktık. Şimdi bu dersimizde de sevgili dostlar, özellikle bakın şu kavramları bir önceki videomuzdan da hani dersimizden de özellikle irdelemenizi, incelemenizi isterim. Güzel bir kavramdı. Evet, şimdi doğrudan potansiyel enerjisinin çizgisel yük dağılımı ve çembersel yük dağılımı. Yine bakın bu iki şekli yapıyoruz. Bunlara bakacağız. Hemen açalım föyümüzü, görselimizi. Görüntü şu an paylaşımda değil mi? Evet. Sıkıntı yok. Sıkıntı olursa bana bildirirseniz sevinirim. Görünmede sıkıntı olursa yazım çok güzel değil biliyorsunuz ama ben onları açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada evet şöyle sonsuz uzun çizgisel bir yük dağılımımızın olduğunu varsayalım. Ve bu sonsuz uzun çizgisel yük dağılımımızın elektrik potansiyelini hesaplayacağız. Öncelikle elektrik potansiyeli için iki tane formülümüz var arkadaşlar. Birincisi noktasal yük ve tabii sonsuz küçük sürekli yük dağılımı içinde geçerli olan Q bölü R'nin integrali. Tek tek noktasal ayrık ayrık parçalarsa sigma, yani toplamları alınacak. Hani şu föyde gösterdiğim gibi toplamlarıdır. Eğer sürekli bir yükse o zaman integral işaretimiz gelecek.
Bir de elektrik alandan elde edilişi vardı ki bunu paralel levhalarda epeyce irdelemiştik potansiyel kısmında. Şimdi bu ikisini de her zaman kullanabiliyoruz demek çok doğru olmaz. Çünkü bakın bu formül sınırlı yükler için geçerli. Diğerine de genellenebilir ama dikkat etmek gerekiyor. Çünkü biz bu formülü çıkartırken yükün sonsuzda enerjisini, potansiyelini sıfır aldık. Yani mümkünse sonsuzun referans noktası olarak sıfır alınabildiği durumlarda bu formülü kullanmak. Bir önceki işte derslerde elektrik alanı elde etmiştik ya, diğer bir yolda elektrik alandan potansiyeli bulmak. Şimdi bizimkisi sonsuz bir yük dağılımı olduğu için bu kez şu elektrik alandan olan formülü kullanmak daha avantajlı olacak. Dolayısıyla önce Gauss yasasından, onu şimdi göstermiyorum. Hemen bir önceki föylerden bulabilirsiniz. Gauss yasasında sonsuz yük için elektrik alanı hemen elde edelim. 1 bölü 2 pi epsilon 0 yük yoğunluğu bölü yarıçap. Yani yarıçapa 1 bölü R şeklinde bağlı bir vektördü ve ışınsal bir şekilde yarıçaptan dışarı doğru olan bir vektör. Bunu daha önce defalarca çözdük. Dediğim gibi bakın arkadaşlar hemen bir kez daha göstereyim yeni daha önce bakmayan arkadaşlar için. Burada bakın buna birçok farklı çözümüne, çizgisel yük dağılımının elektrik alanı hesabına bakın bir sürü çözümüne ulaşabilirsiniz. Bunlardan sonucu siz de bir kere çözerek göreceksiniz. Çok rahat bir şekilde bunu elde edersiniz. Şimdi dolayısıyla formülümüze dönersek elektrik alanımızı yerine yazıyoruz. Arkadaşlar skaler çarpımımızı görüyorsunuz. Dolayısıyla buradan şunu diyebiliriz ki çizgi elemanımız da zaten dr yönünde. R şapka ile R şapkanın çarpımından 1 gelecektir. Bu da geriye kalan terimin bir skaler olması anlamına geliyor. Sabitleri yine her zamanki gibi dışarı çıkartırsak 1 bölü R kalacak. 1 bölü R'nin integrali de basit bir şekilde ln R olarak dışarı çıkacak. Şimdi şuradaki ifade ln RB eksi ln RA'dır. Hani sınırlarımızı bir RB koyuyoruz, bir de RA koyuyoruz. Dolayısıyla ikisinin farkını bu şekilde yazmak mümkün. Şimdi biz potansiyelde özellikle önemli noktamız şuydu arkadaşlar. Elektrik alanına aynı yönde giderseniz, hatta onu akan bir nehre benzetmiştim. Elektrik alanla aynı yönde hareket ederseniz potansiyelin düşmesi gerekir. Arkadaşlar, diyelim ki bakın soldan sağa doğru hareket ediyorsunuz. O zaman baş kısımlardaki potansiyel daha büyük. Elektrik alanla ilerlenen yöndeki potansiyeller daha küçük değer alması gerekir. Dolayısıyla şimdi Şimdi burada kontrol edelim bakalım bizim yapımıza uygun mu? Elektrik alanı sonsuz çizgi yükten uzaklaştığına, R yönünde uzaklaştığına göre bu A potansiyelin B potansiyelinden daha büyük olması gerektiği anlamına geliyor. Hemen bakalım öyle midir? Şimdi yanımızda arkadaşlar logaritmanın grafiği görünüyor yan tarafta. Görüldüğü gibi B noktası örneğin şu arada bir yerde ise A noktası, B noktası biraz daha ileride. Dolayısıyla B noktasının logaritmik değeri büyük. Yani ln B, ln A'dan daha büyük bir sayıdır. O zaman burası pozitif çıkacak demektir. Burası pozitifse o zaman A potansiyeli B potansiyelinden büyük olmalıdır ki bu beklediğimiz sonucu doğru. Evet, böylece sevgili dostlar sonsuz iletken bir sonsuz bir yük dağılımının çizgisel, gerçek hayatta var olmayan matematiksel bir nesne şimdi tabii yine potansiyelini bulmuş oluyoruz. Görüldüğü gibi bu kez arkadaşlar bir noktaya dikkat. Potansiyel, logaritma bakın sonsuzda sıfırı vermiyor. Dolayısıyla burada R sonsuzda sıfır potansiyel alamıyoruz. Ama yine de bir sıfır noktası tanımlanabilir mi? Elbette tanımlanabilir. Örneğin bir apartmanın 3. katını sıfır derseniz onun altındakiler eksi kat olur, üstündekiler artı kat olur. Burada da bu ln B ve ln A'dan herhangi birine sıfır noktası rahatlıkla denilebilir. Potansiyelde bizim için hep önemli olacak olan fark olacak ki onu zaten bizim kendi konumuz yani devreler kısmına yavaş yavaş girdikçe orada yine irdeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sizden istediğim böyle çizgisel, çembersel ve tabii daha sonra yine şekillerimizi biliyorsunuz. Buradan daireye geçeceğiz, silindire geçeceğiz, küreye geçeceğiz. Bunların elektrik alanını bulabilmek gibi aynı şekilde potansiyellerini de hesaplayabilmeniz. Şimdi örneğin hemen bir sonraki bu çizgiydi. Bir de çembere hemen bakalım. Bakın çemberimizde hemen altında gördüğünüz gibi. Ama bunun için öncelikle bu videoyu kapatayım sevgili arkadaşlar. Bunu çünkü daha sonra çizgisele yüklemek için hemen tekrar bağlanacağım. Tamam mı? Şunu bir kapatalım.